Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bebeğimle beraber denize geldik. Hadi önce onun mayosunu giydirelim. Ama ilk önce üzerindeki bu güzel tulumu çıkartmalıyım. İşte bebeğin mayosunu giydi. Çok da yakıştı değil mi? Şimdi onun hemen güneşten korunması için güneş kremini sürmeliyim. Hı? Tamam. Şimdi de şezlongunu ve şemsiyesini hazırlayalım. Taşlarla dibini sağlamlaştıralım ki şemsiyemiz uçmasın. Sıra şezlongda. Tamam. Hı? Geç bakalım şöyle. Rahatına bak. <gasps> Yoksa sen denize mi girmek istiyorsun? Tamam. O halde can simidimizi, kolluklarımızı ve <laughs> şnorkelimizi takalım.
<laughs> Artık denize girmeye hazırsın. Hadi bakalım. <laughs> Bakın bebeğim denizde ne güzel yüzüyor. <laughs> Oo, sırt üstü bile yüzüyor. Harika. <laughs> Fazla uzaklaşmamalısın. <laughs> Gel bakalım. <laughs> Arkadaşlar, siz de denize gittiğinizde çok dikkatli olun ve büyüklerinizin yanından ayrılmayın. Hoşça kalın.